Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Baymak Kombi'de F kırk yedi hatası nedir ve bu hata kodu nasıl giderilir sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Videomuza sizlerle birlikte başlayalım. F kırk yedi hata kodu su basınç anahtarının bağlı olmadığını sizlere belirten hata kodudur. Siz kombinizin su basıncını kontrol edin. Su basınç seviyesi mutlaka bir buçuk ve üstünde olması gerekiyor. Herhangi bir sorun yoksa, e, gaz vanaları da açıksa, e, kombinizi birkaç defa resetleyin. Çözüm bulamazsanız mutlaka Baymak yetkili servisleriyle görüşün. Kendiniz kombiye ve kombinin içerisine kesinlikle müdahale etmeyin. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.